Merhaba arkadaşlar, Game King kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan. Bugün Kıyamet Savaşçıları birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar eğer bu, siz, bu oyunu siz de benimle beraber online oynamak istiyorsanız aşağıdan aşağı linkten siz de bu oyunu indirerek ve Ölüm Şeytanı serverına gelerek benimle beraber oyunu keyiflice online bir şekilde oynayabiliriz. kırk levelde buluşuyoruz. yüz altmış levelde parti kurup sizlerle maplara gidiyoruz. Map on, yaklaşık on, on beş seviye veriyor. Hem face üzeri hem de bilgisayar üstüne inen bir oyun. Şimdi hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Hemen ödülümüzü al diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar arkadaki kanatlar kalıcı değildir. Bir saat ya da iki saatlik bir süresi var. Ona da eğer çantaya süresi bitince geliyor. Evet. Süresini doldurmak için elmas istiyor. Elmas da gerçek parayla alınıyor. Onun için siz oyun parasıyla beraber yeni bir kanat alabilirsiniz. Şeytan peti geliyor. Onda kısa bir sürelik. O da gidiyor. Ondan sonra siz onu gene oyun parasıyla beraber alabilirsiniz. Yalnız şu parayla değil arkadaşlar. Şu kurdaneli elmasla alabilirsiniz. Kurdaneli elmas yakında size veriyor. İtem basabiliyorsunuz. Dediğim gibi parti oluşturabiliyorsunuz arkadaşınızla.
Arkadaşlar, eğer Minecraft online e, nasıl oynamanızı göstermemi istiyorsanız like ya da yorumda belirtebilirsiniz. Sizin için de onu gösteririm. Hatta arkadaşımla oynarım. Zaten Minecraft serisini ben toparlayacağım. Arkadaşlar bu arada size ilk verdiği yayı sakın, yeni bir yay geldi bu daha iyi bunu giy diyor. Sakın giymeyin arkadaşlar. Onu artı on yapınca ekranda gördüğünüz size şu yayı veriyor. Şu. Bakın artı ona basınca. Sakın ha sakın. Diyor ki bu daha iyi bunu giy diyor. Eğer giyerseniz üstünüz fazla dolunca değil, üstünüz fazla dola, doluysa yer yoksa yere atıyor. Siz onu fark etmez almazsanız boşa gidebilir. O yüzden sakınlıkla elinizdekini çıkarmayın. Üstünüzdekilerin kendi zevkinize bağlı. İster çıkartın ister çıkarmayın. Ama sakınlıkla elinizi çıkarmayın arkadaşlar. Gerçekten saran bir oyun. Güzel. Hele online online oynayınca çok daha sarıyor.
Sadece mouse oynuyorum şu an. Yani sadece mouse'la oynamayı seven arkadaşlar, ama oyun sadece mouse oyunları sev, seven arkadaşlar oyunu kesinlikle aşırı bir şekilde tavsiye ederim. Yok mouse değil bana klavyeyle falan oynamam, oynamak istiyorum diyorsanız tavsiye etmem. Gördüğünüz gibi şu an bana pet verecek. Pet on beş dakikalık. Bakın şimdi giy. Bak şeytan takıyor arkamıza. Bu şimdi bitecek on beş dakika. Ondan sonra yakın bir sürede yüz elli ya da yüz kırk civarı bir levelde size arkadaşlar şey verecek. Ee, panda peti. O biraz uzun olabilir. iki üç günlük olabilir. Level şeyine buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Çanta işlemi, karakterinize bakmak için, işleme yani itemlerinizi yükseltmek için, yeteneklerinizi geliştirmek için, birlik oluşturabilmek için, mağazaya girebilmek için. Heh. Arkadaşlar bakın şimdi siz seviniyorsunuz. Diyeceksiniz ki bu geldiğinde. Yaşasın be. Bunların hepsini dolunca bana ejderha verecek. Öyle düşünmeyin. Bunların hepsini doldurunca size sadece tavuk verecek arkadaşlar. Elbet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir saniye. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz sağ, sağ alt köşede e, abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra beğendiyseniz beğene tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.